Barla Lahikası sayfa 80, mektup 85, Sabri abinin fıkrasıdır. Eyyüel üstadıl muhterem, bir istinsah takdimi huzuru fazılanelerini kılınan, çok zorlanıyorum Sabri abi mektuplarını okurken zaten birazcık kendi kekemelik de var. Ondan sonra tekrar edeyim. Eyyüel üstadıl muhterem, bir istinsah takdimi huzuru fazılaneleri kılınan 28. mektubun 7. meselesi tam zamanında ihsar endam etmiştir. 28. mektubun 7. meselesinde ne var? Ben hatırlarsam Ararat Dağı altındayım diye söylüyor ya, o olması lazım diye hatırlıyorum. Varsa fikri olan söylesin. Harbi Umumi'den evvel ve evalinde bir vaka sadıkada görüyorum ki Ararat Dağı denen meşhur Ağrı Dağı altındayım. Birden o dağ infilak etti diye ondan sonra ifade edilen bölüm şurası. Sabri abi şu anda bu mektubu, bu bölümü okumuş, onun istifadesini söylüyor. Şu mübarek eser Risaletün Nur, Mektubatun Nur'un bir nevi tarihçeleri olduğu gibi diğer cihetten de asar-ı pür envarın senedat ve berahini katileri hükmünde görülmekle beraber 3 seneden beri dimağımda mahsus ve mahfuz birçok ihtisasatı da bu kere zahire çıkarmıştır. İşte Kur'an-ı Azimüşşan'ın derece kutsiyet ve ulviyet ve nuraniyeti böyle elmas ve mücevherat-ı maneviye cami bulunduğu bu mesele ve emsali mesailde anlaşılmıştır. Yani bu 28. mektubun 7. meselesi aynı zamanda Risale-i Nur'un hangi vazifeli olduğunu, yani Kur'an'ı muhafaza etme noktasında vazifeli olduğunu ve menbaını da işaret ettiği için Sabri abi onu ifade ediyor. Derece kutsiyetini ve ulviyeti ve nuraniyetini bu mektupta, bu bölümden anlayabiliriz diyor. Evet, şu hakikati da itiraf etmek lazım ki bir mücevherat hazinesi ne kadar zengin ve ne kadar yüksek bir servete malik olursa olsun bayi, dellalı, usulü beyü şiraya aşina olmazsa ziliyet bulunduğu kıymettar hazinenin müştevil ve muhtevi bulunduğu emtiayı layıkıyla aleme ilan ve enzar-ı ammeye vaaz edemez. Mücevherat hazinesi ne kadar zengin ve ne kadar yüksek olursa, yüksek bir servete malik olursa olsun bayi, dellalı, usulü bey'u, şiraya aşina olmazsa, yani o kaliteye aşina olmazsa, onun farkına varmazsa, değil mi? Zilliyet bulunduğu kıymettar hazinenin müştemil ve muhtevi bulunduğu emtiayı layıkıyla aleme ilan ve enzar-ı ammeye vaaz edemez. Yani önce derecenin kıymetini sen anlayacaksın. Hazinenin farkına varacaksın. Ne kadar ciddi şeyler olduğunu farkına varacaksın ki güzel satasın, anlatasın. Elinde kaşıkçı elması var ama sen kaşıkçı elmasında cam muamelesiyle baktığın anda satamazsın.
Evet, cam gibi satarsın yani. Değerini anlamazsın. Binaenaleyh şu devri müşevveşte hakaiki Kur'an'ın hakkıyla beyü şirasını yapan Dellal-ı Kur'an'ın değil 6 senedir belki 40 seneden beri ehli İslam'a hitaben Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticareten tuncikum min azabin elim. Yani ey iman edenler, pek acı bir azaptan kurtaracak karlı bir yolu size göstereyim mi? Saf suresinde geçen ayeti ferman Rabbaniyesiyle nida etmeleri bilumum envar imaniyi muhtaç ümmeti Muhammed'i medyunu şükran eylemiş ve eylemektedir. Aslında biz bu Dellalı Kur'an'ın bize vermiş olduğu bu hazineleri insanlara satmakla, göstermekle buradaki ayete ondan sonra masadak oluyoruz. Yani Cenab-ı Hak size karlı bir ticaret söyleyeyim mi diyor. Ve tabii bir de Sabri abi de mesela o da ayrı bir kapasite yani. Tak söylemiş olduğu bütün mevzular hep tak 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 bağlıyor mevzuyu. Çok hoş, güzel ifade ediyor.